Sevgili izleyicilerimiz, şimdi e, obezite artık iyice genellikle e, büyümeye ve yanında peşinde diğer hastalıkları da barındırmaya başladı. Ankara'ya bağlanacağım ve genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Fahri YETİŞİR benimle birlikte olacak stüdyomda ve obezite ve yanında barındırdığı hastalıklarla alakalı onlarla bütün sorularınızı cevaplıyor olacağım.
Obezite nedir? Hangi hastalıklara yol açar? Tüp mide ameliyatı kimlere yapılır? Şeker ameliyatıyla diyabetten kurtulmak mümkün mü? Obezitede uygulanan tedavi yöntemlerini genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Fahri YETİŞİR anlatacak. Az sonra.
Hocam iyi cumartesiler, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok mersi. Beni kırmayıp Skype'la da olsa bağlandığınız için teşekkür ederim yoğunluğunuz arasında.
Ben teşekkür ederim. Böyle güzel bir programa beni davet ettiğiniz için. Ee, güzel hafta sonu diliyorum ayrıca herkese.
Çok teşekkür ederim. Ee, hocam biraz obeziteyle başlayalım mı? Obezite nedir diyerek başlayalım mı ilk soruma?
Evet hocam, e, obezite gerçekten e, son e, yılların, özellikle son on beş yirmi yılın çok ciddi bir e, sorunu.
Hı hı.
E, bu tüm dünyada, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok ciddi bir sorun. E, ve giderekten obezleşiyoruz. Giderek e, obezite artıyor.
Evet.
Bunun sebebini hepimiz biliyoruz. E, çok ciddi beslenme hatalarımız var. Çok ciddi e, hareketsiz bir yaşam şeklimiz var. Bu ikisi olunca zaten e, ister istemez obezleşmek zorundayız. E, ve e, bütün e, dünya obeziteyle savaş konusunda alert durumda. Çünkü neden bu kadar önem veriyoruz obeziteye? E, çünkü obezite gerçekten tek başına sadece sizlerin de bildiği gibi e, görsel bir sorun değil.
Değil.
Görsel bir sorunun yanında bir sürü hastalığı da yanında getiriyor. Bir sürü böyle ekstra sorunları da yanında getiriyor ve ömrümüzü de kısaltıyor. O yüzden obeziteye e, tüm dünya e, savaş açmış durumda. Savaş daha da açması gerekiyor. Çünkü e, obeziteyi eğer yenemezsek e, toplumu çok ciddi sorunlar bekliyor. Bu nedenle e, obeziteyle tüm e, uluslar, tüm uluslararası kurumlar e, ciddi bir savaş halinde.
Haklısınız. Yiyip yiyip yatmıyoruz değil mi hocam?
Kesinlikle yiyip yiyip atmak e, terimi çok güzel bir terim ama <laughs> yapmamak lazım.
<laughs> Yiyip yiyip yatmıyoruz. Peki hocam hangi hastalıklara sebebiyet veriyor obezite?
Şimdi obezitenin e, sebep olamayacağı hiçbir hastalık yok hocam. E, en başta obezite e, o, e, yanında e, şeker hastalığı dediğimiz çok ciddi bir hastalığı da ciddi oranda artırıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, obezite ile birlikte şeker hastalığı da vücudunuza geldiği zaman e, diğer e, tansiyon hastalıkları, kalp hastalıkları, e, beyin felçleri, işte cinsel sorunlar, Diğer sayabileceğiniz her türlü sorunu, obezite, şeker hastalığı, tansiyon hastalığı, yani metabolik sendrom dediğimiz tablo olduğu zaman diğer her hastalığı yanına ekleyebilirsiniz. En az üç dört misli kat artmış olaraktan ve bunların sonucunda da obez olan bireyler, yani obezite değerinin üstünde olan bireyler kendi gruplarındaki obez olmayanlara göre on yıl daha kısa yaşadıkları gösterilmiş durumda.
Doğru. Kimlere obez denir hocam? Yani obez olan bireyler dediğiniz zaman hani biraz da onu mu konuşsak?
Evet. Şimdi obez dediğimiz çok kolay. Tüm dünya aynı şeyi kabul etti Özlem Hanım.
Hı hı.
Çünkü e, vücut kitle endeksi dediğimiz bir değerlendirme birimini kabul ettik.
Evet.
Bunun için hiçbir e, herhangi bir laboratuvar testine veya herhangi bir ölçüm şekline ihtiyacımız yok. Sadece boyumuzu, kilomuzu bildiğimiz zaman e, kilomuzu boyumuzun e, metre cinsinden karesine böldüğümüz zaman çıkan değer vücut kitle endeksimizdir. Eğer vücut kitle endeksimiz de otuzun üstündeyse obeziz. Çok basit bir tarifi var obezitenin o zaman.
Çok, çok kolay anlattınız. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Şimdi obezite yani şöyle, Asya ırkı için yirmi yedi buçuğun üstünü de obez olarak kabul ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü Asya ırkı ile Avrupa ırkı biraz bedensel yapıları birbirinden farklı.
Evet. Hı hı.
O nedenle e, Asya grubu, biz de içindeyiz maalesef Asya grubunun içerisinde. O yüzden daha çabuk obez e, grubu içerisinde giriyoruz.
Hı hı.
Biz mesela e, daha aşağı değerlerdeyken obez olarak sınıflandırılıyoruz.
Sevgili izleyicilerimizden çünkü şey sorusu yağıyor hocam şu anda. Yani kaç kilo üzeri obez? Ama hocamızın anlattığı gibi vücut kitle endeksine göre hesaplıyoruz değil mi bunu? Yani bir belirli bir kilo üzeri değil.
Evet.
Çünkü kas ağırlığı, işte kemik ağırlığı vesaire değil mi hocam? Önemli bunlar.
Evet. Vücudunuzdaki yağ oranının artışıyla alakalı bir şey obezite.
Hı hı.
Olması gerekenden fazla miktarda yağ olması demektir vücuttaki. Bu oranı da en iyi, en iyi gösteren şey vücut kitle endeksi dediğimiz bu parametre.
Hı hı.
Bu da çok kolay.
Hı hı.
E, kilonuzu, e, kilogram cinsinden kilonuzu, mesela diyelim ki yüz kilosunuz.
Hı hı.
yüz kiloyu mesela boyunuz bir seksen, bir nokta sekizin karesine böldüğünüz zaman çıkan değer vücut kitle endeksinizi veriyor sana.
Peki hocam obeziz artık ve ameliyat için başvurduk. Bu yöntemler nelerdir?
Şimdi obezite için e, şunu belirteyim Özlem Hanım. E, bu obeziteyi burada bugün sizinle ele almamız çok güzel oldu.
Hı hı.
Niye?
Teşekkür ederim.
Çünkü obezite e, gerçekten zaten çağın hastalığı. O ayrı bir konu. O kesinlikle zaten tartışılması gereken bir konu ama e, obezite yaklaşık otuz yıldır e, aynı kriterlerle ameliyat ediyorduk biz. otuz yıldır daha önce tüm dünya obezite derneklerinin ve birimlerinin oluşturmuş olduğu bir kriter vardı.
Hı hı.
Neydi? Vücut kitle endeksi kırkın üstündekileri direkt ameliyat ediyorduk. Vücut kitle endeksi otuz beşin üstünde olanları da yanında yandaş hastalığı, yani şeker hastalığı gibi hastalığı varsa ameliyat ediyorduk. Ama şimdi E, yeni yaklaşık altı yedi ay önce e, Amerika Birleşik Devletleri ve International Obezite e, birimleri, üniteleri hepsi birleşti ve kararı değiştirdi. Çünkü son zamanlardaki yapılan ameliyatlar ve çalışmalar gösterdi ki bu birimi beş birim daha aşağı çekildi Özlem Hanım. Yani ne oldu? Artık otuz beş, vücut kitle endeksi otuz beşin üstünde olan hastalar herhangi bir yandaş hastalığı olmadan ameliyat edilebilir hale geldi. Artı vücut kitle endeksi otuz ile otuz beş arasında olan hastalar da yandaş hastalığı olursa ameliyat edilebilir. Eskiden bize geliyorlardı hasta, hastalar ve değerler uymadığı için ameliyat olamıyorlardı.
Hı hı.
Şimdi bunlar için gerçekten yeni bir dönem başladı. Artık bunların da ameliyatını tüm dünya kabul etti. Artı bizim Sağlık Bakanlığı da kabul etti.
Hı hı.
Sağlık Bakanlığımız da yeni bir genelge yayınladı ve bunu bütün dünyanın birimlerini kabul ettiği, Dünya Obezite Derneklerinin, Obezite işte I F S O'nun ve A M B C'nin kabul ettiği değerleri Sağlık Bakanlığımız da kabul etti ve artık bizim halkımız da bu değerleri geçtikleri zaman obezite ameliyatı olabilecekler. Bir de obezite ile ilgili artık yeni denetlemeler getirdi Sağlık Bakanlığımız.
Hı hı.
Bu da çok güzel oldu. Böylelikle e, daha çok e, nasıl diyeyim, bu terim tam düzgün değil ama merdiven altı işlemlerini e, kaldırmış olacak ve daha daha kontrollü, e, bu işi gerçekten layıkıyla yapan e, ve hasta e, sağlığını ön planda tutan e, merkezleri ön plana çıkararaktan e, denetlemeyi de daha iyi yaparaktan e, insan sağlığını ön plana çıkaran bir sistem olur inşallah.
Engellemek değil mi hocam? Evet. İnşallah hocam. Ya o kadar güzel söylüyorsunuz ki lütfen öyle olsun çünkü ölüme kadar gidiyor değil mi bu?
Tabii obez hastalar, çünkü e, cerrahisi çok kolay değil o zaman.
Evet.
E, yani obez hastalarının apandisit ameliyatı bile kolay değil, fıtık ameliyatı bile kolay değil. Ki kaldı biz bunların e, midesini aldığımız ameliyat oluyor, ince bağırsağını yerini, yerini değiştirdiğimiz ameliyat oluyor.
Tabii.
Bu ameliyatlar çok kolay bir ameliyat mı? Biraz medyada bunlara fazlasıyla kolaymış gibi gösteriyor. Ben buna çok karşıyım.
Hı.
Böyle bir şey yok. Bu ameliyatlar ciddi ameliyatlar ve ciddi ekiplerin, bu konuda deneyimli hekimlerin, hekimlerin olduğu, gruplarının tam olduğu, hastada herhangi bir sorun çıkarsa bunun tedavisini yönetebilecek ünitelerinin olduğu yerlerde ameliyat olmaları kesinlikle hastalarının, hastaların e, sağlığı açısından çok daha önemli diye düşünüyorum.
Hocam bana biraz obezite ameliyat yöntemlerinden bahseder misiniz?
E, şu an Türkiye'de Özlem Hanım en çok yapılan e, obezite ameliyatı tüm dünyada da böyle tüp mide ameliyatı dediğimiz midenin Ee, özellikle açlık hormonu üreten bölgesini, yani fundus tarafını çıkardığımız ve geriye yaklaşık yüz cc civarında bir mide tüp şeklinde mide bıraktığımız, o nedenle de adını tüp mide olarak bilinen bir ameliyatımız yani sleeve gastrektomi dediğimiz ameliyat bu.
Hı hı. Hı hı.
Ve hastanın e, açlık dürtüsü azalmış oluyor ve mide volümü azalmış oluyor ve böylelikle hasta tüp mideyle çok rahat kilo verebiliyor.
Hı hı.
Peki tüp mide bu kadar kolay, yani diğer tekniklere göre kolayken e, Tüm hastalara niye bunu uygulamıyoruz da diğer başka komplike ameliyatlar geliyor? Çünkü her hastaya her ameliyat uygun değil Özlem Hanım. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi.
Tabii ki.
Bu hastalarda eğer reflü varsa, şeker hastalığı çok yüksek derecedeyse, kilosu çok fazlaysa, hasta mesela sweet eater'sa o zaman buna tüp mide yapmak biraz e, başarısızlığı yanında getirir. O yüzden hastaya doğru seçimi yapmak lazım.
Hı hı.
O zaman da bypass grubu veya da ince bağırsağı yer değişimi yapılan ameliyatların ön plana çıkması lazım.
Hı hı.
Bunlar ne? Toplumda en çok yine bilinen bypass ameliyatı diye bilinen gastrik bypass yine bizim Türkiye'de de çok sıkça yapılıyor.
Hı hı.
Artı bir de diyabetik cerrahi dediğimiz, metabolik cerrahi dediğimiz daha çok hastanın e, şeker hastalığını, metabolik sendromunu düzeltmeye yönelik, yani kilosunu düşürmekten ziyade hastanın şeker hastalığını ve e, şekerin yanındaki yandaş hastalıklarını düzeltmek için yaptığımız ameliyatlar var.
Hı hı.
Daha ön plana tuttuğumuz. Tabii o hastaların da obezitesi var ama orada e, birinci sorun obezite değil, daha çok hastanın şeker hastalığı ve metabolik sendromu.
Hı hı.
O yüzden bunları düzeltmeye yönelik yaptığımız ameliyatlara da e, metabolik cerrahi diyoruz. Halk arasında buna diyabetik cerrahi veya da şeker hastalığı ameliyatı olarak da söyleniyor.
Hocam sizden çok kısacık bir ara rica edeceğim ve tüm izleyicilerimizden. Kısacık bir reklam arasından sonra Özlem Acar'la Hayatın Ritmi kaldığı yerden devam edecek. Hocamıza sorularımızı sormaya devam edeceğim.